Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı tablet, telefon kalemi yapmayı göstereceğim. Tablette veya telefonda çizim yaparken veya başka el yazısı yazarken parmak ucumuzla yazmamız gerekiyor ve bu oldukça zor oluyor. Bundan dolayı şimdi size ev yapımı tablet veya telefon kalemini yapımını göstereceğim. Tabletimizi şöyle kenarıya koyalım. Bize gerekli olan malzeme bir şöyle görmüş olduğunuz standart yemeklerde kullanmış olduğumuz alüminyum folyo, bir tane böyle yazan veya yazmayan fark etmez bir tane kalem, bant ve makas. Görmüş olduğunuz gibi böyle. Şimdi nasıl yapacağımızı gösterelim size. Kalemin uç kısmını şöyle alıyoruz. Şöyle yapalım. Düz tarafı buraya denk gelsin. Evet. Kalemin ucunu alıyoruz. Bunu bu şekilde böyle sarıyoruz. Ve uç kısmını şöyle sıkıştırıyoruz. Ve şimdi biraz daha saralım. Evet. Şimdi bu kadar sardıktan sonra kalan parçayı şöyle yırtıyoruz. Bunun uç kısmını iyice böyle sıkıştırıyorum ki ince yazsın. Şimdi bandımızı alıyoruz. Bandı biraz kesiyoruz. Şöyle küçük parçalar haline getiriyorum şu anda. Evet, şöyle küçük bir parçayı kalemimize yapıştırıyoruz. Şu kısım böyle hareketli olduğu için. Tabii tam uç kısmına değil, telefona değen kısmına yapıştırmayacaksınız. Şuraya şöyle ucunda biraz boşluk kalacak şekilde yapıştırıyoruz.
Ve daha sonra şu arka tarafı böyle dönmesin diye bunu sabitlemek adına buraya şöyle yapıştırıyoruz. Evet, şunu da şöyle tam olarak yapıştıralım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda tablet veya telefon kalemimiz hazır durumda. Şimdi tabletimizi alalım. Şöyle açılsın. Bir saniye. Evet, şu anda açıldı. Görmüş olduğunuz gibi parmağımla çizmem biraz zor oluyor. Şimdi bir de bununla deneyelim. Şöyle yazalım. Bir saniye. Pardon. Bant ucuna geliyor. Bant ucuna geliyor şu anda. Bandı tekrardan sökeyim. Ucuna folyo yapıştırayım. Evet, şöyle bandımızı biraz daha yapıştıralım. Evet, şimdi deneyelim, yazıyor mu? Evet, gördüğünüz gibi yazdı. Yazıyor, görmüş olduğunuz gibi. Şöyle göstereyim. Evet, kalemimizi yaptık. Görmüş olduğunuz gibi şu anda boyutu biraz yüksek olduğu için şöyle göstereyim. Pardon. Evet, yazıyor. Şimdi temizleye bastık. Yazdığını görüyorsunuz zaten. Bu tabletin ekran kısmı biraz kötü durumda olduğu için yani 4 yıldır falan kullanıyorum. Bundan dolayı hatta açılması bile uzun sürdü. Tablette ancak bu kadar oluyor ve telefonda daha iyi olacağını söyleyebilirim. Şöyle tekrardan yine de bir deneyelim. Belki tablet bize şaka yapıyordur. Evet, elim tabletin ekranına çarpıyor. Görmüş olduğunuz gibi yani çiziyor. Tablet tabi biraz geç algılıyor. Eski bir tablet olduğu için.
Elimi hiç kaldırmadan yazınca yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Dokunmatiği sıkıntılı olduğu için. Şöyle. Evet, bir yandan yazarken bir yandan da siliyorum. Görmüş olduğunuz gibi tablet geç algılıyor ancak kalemimiz işe yarıyor. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.